Kalpteki her şey söylenmiyor. O yüzden Allah ne yapmış? İç çekmeyi ve gözyaşlarını yaratmış. Söyleyemediğin şeyleri şöyle bir içini derince çekerek ve gözyaşlarıyla ifade etme özgürlüğünü bize vermiş.
Eğer bir söz düşerse bana, gönlü güzel insanlar olsun etrafınızda derim. Elinizden tutan, kalbinizden tutan insanlar. Ve onlara sımsıkı sarılın. Henüz vaktiniz varken sımsıkı sarılın.
Kalbinle istediğinde hoca ayağına gelir derler ya, kalbinle iste demek aslında gerçekten ihtiyacın olanı samimiyetle ifade edebilmektir. Gerçekten ihtiyacın olanı talep ettiğinde öğretmenin dünyanın öbür ucunda bile olsa kalkar ayağına gelir. Lakin şunu bil ki istediğin değil, ihtiyaç duyduğun gelir sana. Çünkü ihtiyacın isteğinden daha samimi ve gerçektir. Aramakla bulunmaz gibi görünür belki ama emin ol ki bulanlar hep arayanlardır. Dilin her ne kadar sonsuz mutluluk, gerçek aşk diye sayıklasa da içsel ritmin, içsel dinamiğin seni tanıdık olanı deneyimletmeye çağıracaktır. Koşulsuzca sevilmenin ve bir ilişkiyi korkusuzca yaşamanın, bitimsiz bir mutlulukla ve doyumla kendini tamamlamanın ne demek olduğunu bilmeyen ruhun, bilinmeze karşı seni korumak isteyecek, tanıdık mutsuzluğuna geri dönebilmen için elinden geleni yapacaktır. Şu kısmı biraz düşünmeni istiyorum sevgili yol arkadaşım. Tanıdık mutsuzluğuna geri dönebilmen için elinden geleni yapacaktır.